I can feel your touch, even when you're not here. You mean more than much.
8'i Dünya Kupası, 5'i Avrupa Futbol Şampiyonası ve 2'si Konfederasyon Kupası olmak üzere 15 turnuva geride kaldı. Bu Avrupa Futbol Şampiyonası 16. turnuva olacak. 92 İsveç'le başladık. Ardından 96 İngiltere, arkasından 2000 Belçika, Hollanda, 2012 yılında Polonya, Ukrayna, 2016 Fransa, yani toplam 5 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda görev yaptım. İşin içinde eğer milli takımınız varsa milli takımınızın heyecanını yaşamak apayrı bir olay. İçinde irili ufaklı, sevindirici, üzücü birçok hikayenin yer aldığı, bana kalırsa Dünya Kupalarından da daha heyecanlı, daha keyifli turnuvalar. 96 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda finalde Wembley'deydik ve Almanya ile Çek Cumhuriyeti final karşılaşmasında karşı karşıya geliyorlardı ve ilk kez o turnuvada altın gol uygulaması vardı. Finalde sevgili rahmetli kardeşim Hüseyin Başaran'la birlikteydik. 90 dakika berabere bitmişti. Uzatma devrelerine gidilmişti ve uzatma devrelerinin ilkinin ilk dakikalarında, 5. dakikasında Bierhoff'un attığı golle Almanlar öne geçti. Öne geçmesiyle birlikte statta çok büyük bir sevinç. O sırada yayında Hüseyin vardı. Çok kısa bir duraksamanın ardından birbirimize baktık. Hüseyin de ben de anlamıştık ki o gol sevinci sadece bir gol sevinci değildi. O turnuvayı kazanmanın sevinciydi ve kupa Almanya'nın. 96 İngiltere'de milli takımımızın ilk maçını oynayacağı karşılaşma, yani Hırvatistan karşılaşması. Bizim de bir kiralık arabamız var. O arabayı da ben kullanıyorum ve İngiltere'de trafik bize göre tersten biliyorsunuz. Öğle saatlerinde araçla bir ufak manevra yaparken yaşlıca bir İngiliz amcamıza çok hafif tampondan dokundurdum. O yere düştü ve hiç kimse olmamasına rağmen bir süre sonra ortalık ambulans ve trafik polisleriyle doldu. Neyse, o sıkıntıdan bizi rahmetli Övül Tezişler geldi ve oranın işleyişini çok iyi bildiği için kurtardı. Arkasından arabamızı park ettik ve bir yerde bir şeyler atıştıralım diye. Arkadaşım geldi, bir tırın arkasına koymuştuk. Levent dedi arabaya çarptılar. Meğersem tır bizim arabamızı görmemiş. Geri manevra yaparken bizim arabanın ön kaputu tamamen gitti. Saat 1.30-2 sularında gittik, arabayı değiştirdik. Arabayı değiştirdikten sonra 50-60 kilometre uzaklıktaki milli takımımızı otelden çıkışını yapmak üzere gittik, aldık, otele getirdik. Getirirken İngiliz polisi tekrar bizi çevirdi. Kırmızı ışıkta geçtiğimiz için vesaire vesaire ve arkasından da ben Türkiye-Hırvatistan maçını anlattım. 96 Avrupa Futbol Şampiyonası.
Hırvatistan'la oynarken maç gidiyor geliyor, 0-0'lık eşitlik devam ediyor. Maça orta az o yüklendiğimiz anlardan birinde ceza sahasının önünde, rakip ceza sahasının önünde topu kaybetmemiz ve Hırvatların tek topla yarı alanımıza inmesi ve arkasından Vlahovic'in ceza alanımızın önüne doğru gelmesi, arkasında Alpay belki de turnuva öncesinde aman ha sakın kart görmeyin uyarılarından dolayı Alpay'ın rakibe müdahale etmemesi ve Vlahovic'in Rüştü ile karşı karşıya kaldığı anda aman gol olmasın nidaları arasında topun filelerimize gitmesi. 2008 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda ben görevli değildim. Zaten yayın hakları TRT'de de değildi. Ve İsviçre karşılaşmasını ben yerinden izleme şansını eşimle birlikte yakalamıştım. 1-0 yenik durumdan gelerek Arda'nın atmış olduğu golle birlikte karşılaşmayı 2-1 kazandık. Ve o coşkuyu tribünlerdeki Türk futbol severlerle birlikte yaşadık. Sadece bizim değil, hemen herkesin unutamadığı goldür 2008 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda 120. dakikada bizleri finale taşıyan Semih'in attığı gol Hırvatistan karşısında. Tabii birçok futbolcu var. Burada Ronaldo'yu bir yere koymak lazım. Tüm zamanlara baktığımız zaman Zidane başka bir yerde sanıyorum. Zidane'la birlikte Iniesta, bir de benim çok sevdiğim ve beğendiğim bir isim Belçikalı Kevin De Bruyne. Buradaki turnuvaya baktığımız zaman geçirdiği muhteşem bir sezonun ardından olağan şüpheli olarak Burak Yılmaz'ı gösterebiliriz tabii. Bu turnuvada yine yükselen yıldızlarımızdan biri olacağını düşündüğüm Hakan Çalhanoğlu'nun takım arkadaşı, Milan'dan takım arkadaşı Donnarumma'ya zafiyetlerini de bilmesi açısından ilk golü atması pek de şaşırtıcı olmaz herhalde. Türkiye neden olmasın diyorum. Artık kötü başlarsak da kötü başladığımız turnuvalarda iyi bir çıkış yakaladığımız da ortada. Dolayısıyla bu milli takımımız için bir avantaj. Onun ötesinde İtalya, Almanya, Fransa hemen her turnuva öncesinde son dönemlerde hep favori gösterdiğimiz Belçika ama bir türlü bir kupa kazanamayan Belçika favorilerim arasında. Bununla birlikte sürpriz yapıp yukarılara kadar çıkış yapabileceğini düşündüğüm belki bir Ukrayna, belki bir Avusturya'da olabilir. Burak'ın maçını anlatacağız. Hem de Uğurcan'ın, dolayısıyla hücum ve kale olarak bu iki futbolcumuzu söyleyebilirim. Onun ötesinde Lukaku çok iyi bir sezon geçirdi. Gerçekten çok güçlü bir santrfor. Onunla birlikte Courtois'nın kurtarışlarını anlatmak isterim. Tabii Neuer çok önemli. Belki de değil, kesinlikle artık son turnuvası diyebiliriz. Ve onunla birlikte Ronaldo, Onunla birlikte Mandzukic, Modric, Giroud iyi isimler. Bir daha çünkü belki de bir turnuvada yakalayamayacağınız isimler. Kesinlikle inanıyorum ki gidebileceği yere kadar gider. Çünkü bizim turnuvada bu gruptan 1, 2 ya da en iyi üçüncüler arasına girmemiz durumunda turnuva yolumuz, ki bu da çok önemli bir yoldur biliyorsunuz. Bu turnuva yolu bizi yarı finale atabilir ve eğer böyle de olursa sürpriz de olmaz. Evet, hemen herkesin şaşırdığı gibi beni de şaşırtan bir olay. 92 İsveç Avrupa Futbol Şampiyonası'nda plajdan geldiği söylenen Danimarka'nın son final karşılaşmasında Almanya'yı yenerek turnuvayı kazanması. Bizim açımızdan da baktığımız zaman 2016 Avrupa Şampiyonası'nda finallere gidebilmek için 7-8 olasılığın son karşılaşmada attığımız son dakikadaki golle birlikte gerçekleşmesi ve finale yükselmemiz. Finallere gitmemiz daha doğrusu ve de grup maçlarında son maçımızı almamıza rağmen kesin yukarıya çıkacağımızı düşündüğümüzde olmaması ve o diğer olumsuz olasılıkların olmasıyla birlikte ikinci turu göremememiz. Tabii ki gönlümüzden geçen Türkiye, Türkiye'nin dışında 3 takım da sayacak olursak Fransa, Almanya, Belçika. Yarı final gören takımlardan olur diye düşünüyorum. Öncelikli olarak çok iyi bir sezon geçiren Burak'ı da buraya sokabiliriz. Onunla birlikte Lukaku, Immobile ve de Mbappe. Evet, bunlar 5 isim bildiğim kadarıyla. Varga var, Chadli var, Nordfeldt var ve son Dünya Kupası'na damgasını vurmuştu. Vida olması çok olası. Onunla birlikte başarılı bir sezon geçiren Macar Szalai. Bizden bakacak olursak Hakan Çalhanoğlu ile birlikte Kerem Aktürkoğlu olabilir. Diğer taraftan Mbappe ve Lukaku.